Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işle sevabına Baksın gözlerimden anlasın Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işle sevabına baksın gözlerimden anlasın Ben sende çok yaralandım bir soru sadece nasıl böyleyim Sen kaç kere kaçtın alıştım artık nasıl böyleyim Görmedin gözünle durmadın sözünde Ben yokum bu hikayede belki böyle daha iyi Olmaz öyle konuşarak yapamayız Bugün belli yarın değil o yüzden ya o parayı Geç karşıma otur şöyle neler olmuş Öyle mi sana bir kez hayatımı anlatayım Denedim hep dayanmayı unutamıyorum sen olur bütün onlara büyük ayı İsterim çok hayır Bana cehennemden bir yer ayır. Of içim eriyor içim deriyor Olmaz öyle artık bizi duyan ne diyor Güvenmiyor Her şeyi güzel yapan da zehir ediyor Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işte sevabına Baksın gözlerimden anlasın Yapar mısın tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işle sevabına Baksın gözlerimden anlasın Yapar tanışmamış gibi Lütfen şu aklım sende kalmasın Bir günah işle sevabına Baksın gözlerimden anlasın Ben senden çok yaralandım bir soru sadece nasıl böyleyim